Bir video sorumuz daha olacak. Görelim izleyicimiz ne sormuş.
Hocam iyi yayınlar, ellerinizden öpüyorum. Güzel bilgilerinizle bizleri aydınlatıyorsunuz.
Estağfurullah.
Severek izliyoruz sizleri. Size bir sorum olacaktı. Ben 30 senelik evliyim. Eşim sürekli beni aldatıyordu. Küçük çocuklarım küçük diye kıyıp gidemedim ama şimdi ailemde, çocuklarım da onun yanında kalmakla aynı günah işlediğimi düşünüyorlar, söylüyorlar. Ne yapmam gerekiyor? Ellerinizden öpüyorum.
Hocam buyurun.
Estağfurullah efendim. Ya efendim, ya raiye su, kötü çoban. Eti yedin, sütü içtin, sürüyü kurda kırdırdın. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey müminler, yakacağı insan ve taş olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz. Allah'ın emri bu. Kul innel hasirinellezine hasiru enfusehum. De ki ey peygamber, büyük mahkemede en büyük ziyana uğrayanlar kendilerini, eş ve çocuklarını ziyana sokanlardır. Şimdi bu hanım kardeşimiz bu beyefendiye dese, şimdi sen beni aldatıyorsun, ben bu işin farkındayım. Ben bunu sineme çekemiyorum. Ben bunu hazmedemiyorum. Bir insan olarak, bir Müslüman olarak, bir hanımın olarak ben bunu sineme kabullenemiyorum. Ben aynı şeyi yapsam sen sinene çekebilir misin bunu? Ses çıkarmaz mısın? Kabul edebilir misin? Bir empati yap bakalım. Ya biz aile olarak ana baba olduk artık. Evlatlarımıza karşı sorumluluğumuz var. Bu senin tavrın, bu yanlış yolda oluşun çocuklarımıza da gizli kalmıyor. Ben huzursuzum, çocuklarımız huzursuz. Biz ebedi hayatı kazanacağız. Bu gidişle mi kazanacağız bu? Kocacığım aklını başına al. Aksi takdirde bu birlikteliğimiz bitebilir. Eğer sen bu yolda, bu yanlış yolda devam edeceksen ben sana eşlik edemem. Bunu aklını başına al. Bu yanlış yoldan vazgeçiyorsan ne ala. Ben çocuklarımı da kendimi de düşünmek mecburiyetindeyim. Herhalde bu hanım kardeşimiz böyle söyleyecek. Bu beyefendi de aklını başına almalıdır.
Hocam bunları söyledi ama beyefendi devam etti, geri dönmedi. Ayrılsın mı? Ayrılmasını bu konuda tavsiye eder misiniz? Çünkü çocukları öyle diyor hocam.
Yani bu konuda Muhsin Bey,
Diyor ki çocukları artık onun yanında kalma. Hani günahına ortak oluyorsun bildiğin halde ve o da devam ettiği zaman sen de günahına ortak olmuş oluyorsun diyor çocukları. Öyle diyor çünkü.
Çocukları öyle diyor ama Muhsin Bey günahı işleyen beyefendidir. Vebali ona aittir, sorumluluğu ona aittir. Hanımefendiye düşen nedir? Tebliğdir, irşattır, Allah'ın emrini hatırlatmaktır. Canı cehenneme bu sefer o yapıyor. Sorumluluk ona aittir, vebal ona aittir. Yani illa boşanın da diyemiyorum ben. Yani günümüz şartlarında Muhsin Bey yeni bir
Ama boşanmak isterse hakkıdır değil mi hocam? Dinen boşanmak isterse hakkıdır.
boşanmak isterse hakkıdır.
Hakkıdır.
Tamam. Doğru.
Peki.
Tabii.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.